Ülkem güzel mi güzel, en iyiyi hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye. Duyuyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha. Yorulmak yok hiç bizlere. İşimiz gücümüz Türkiye. Yetişiriz her yere. Hazırız biz yine. Durmak bilmeyenlerle. Gücümüz Türkiye. İşimiz belediye.
Halt ettin Erdoğan. Yine çaktın Erdoğan. Yine yanlışa battın. Biz zalim Esad'a çok şükür kardeşim demedik. Ailece tatile çıkmadık. Biz Pensilvanya'nın kuyruğunda gezmedik. on iki yıl birlikte olmadık. Hele hele Kandil'in yolunu hiç bilmedik. Ve sadece gidersek Türk bayrağı dikmek için gideceğimizi söyledik. Erdoğan, sen Esad'ın kirli ve kopyası bir kopyası, Pensilvanya'nın eski sevdalısı, Washington'un daimi tutsağı, Kandil'in tavizsiz havarisi, Ermeni hısmı, Türklüğün yaşayan düşmanısın.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin çiçeği burnunda Genel Başkanı Özgür Özel, yılların eskitemediği Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile kozlarını paylaşacak, takım tutar gibi iyi seyirler diler. Şimdi Devlet Bahçeli aldı ve bir D D T gördük. Yani Devlet D T olarak geçiyor bu hareket. Salladım, boş verin. Ee, devam ediyor maç. Şimdi Devlet Bahçeli köşeye çıktı. Atlamak üzere şu anda. Kalk diyor Özgür Özel'e. Atladı ve harika bir Bozkurt splash gördük. Sayıyor hakem bir derken Özgür Özel ayağa kalktı. Yeni genel başkan olmuş olabilirim fakat işim hemen bitecek gibi görüm gibi demiyor Özgür Özel. Devam ediyor darbelerini Özgür Özel'e karşı Devlet Bahçeli. Şimdi ayaklandı Özgür Özel. Harika bir uppercut gördük Devlet Bahçeli'den. Sağlı sollu girişiyor şimdi Devlet Bahçeli. Biraz hasar aldı Özgür Özel.
Şimdi manevrasını yaptı Özgür Özel. Tuttu. Gönderdi iplere Devlet Bahçeli'yi. Eğildi. Sırtına bir hamle gördük. Hayır sen kimsin dedi Devlet Bahçeli. Senin gelmişini geçmişin dedi Devlet Bahçeli. Yakaladı Devlet Bahçeli şu anda. Kollarını sıkıştırıyor Özgür Özel'in. İş yapamasın diye aldı, gönderdi iplere doğru. Ve yere seriyor Devlet Bahçeli şu anda. Özgür Özel gerçekten hasar gördü ve dinlenmek istiyor. Biraz atladı Bahçeli, dinlenmesine izin vermiyor. Yerde saydırıyor bozkurt yumruklarını Devlet Bahçeli. Hemen ayağa kalktı Özgür Özel. Hakem say- saymaya devam ediyor. Geçirmeye devam ediyor Özgür Özel. O harika bir manevra gördük Devlet Bahçeli'den şu anda. Ayağa kaldırdı Devlet Bahçeli. Tuttu Özgür Özel'i. Karşı hamle geliyor Özgür Özel'den dirseklerle. Hakem dört diyor. Gönderdi Devlet Bahçeli'yi köşeye. Ve kafasına apronları geçiriyor. Sert hamleler görüyoruz Özgür Özel'den. Çok kızdı Özgür Özel. Yeter artık dedi. Şimdi aldı Devlet Bahçeli'yi. Hakem yedi diyor. Gönderdi içeriye. İçeride devam edecekler artık. İçeri girdi Özgür Özel. Şov yapıyor yeni genel başkan. Cumhuriyet Halk Partililere kendini sevdirmeye çalışıyor. Devlet Bahçeli bunun altında kalacak gibi görünmüyor. Ayağa kalktı Özgür Özel. Çifte tekme gördük şu anda Devlet Bahçeli'den. Sayıyor şu anda hakem. Bir, iki. Özgür Özel ayağa kalktı. Şimdi bitirici hareket geldi. Bozkurt Katır gördük. Bozkurt Katır gördük. Hakem sayıyor. Bir, iki ve üç. Kazanan Devlet Bahçeli oluyor. Özgür Özel'i mağlup ediyor.
Halt ettin Erdoğan. Yine çaktın Erdoğan. Yine yanlışa battın. Biz zalim Esad'a çok şükür kardeşim demedik. Ailece tatile çıkmadık. Biz Pensilvanya'nın kuyruğunda gezmedik. on iki yıl birlikte olmadık. Hele hele Kandil'in yolunu hiç